Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bakın neyle çekiyorum. Yeni ekranla yüzümü görmek. Aa, Efe ne ara girdi ya? Video çektim biliyor mu ki? Bakın. La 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 la. Ama bu ekranı kapatmayacağım. Kalsın orada. Onlarda çok güçlü bir takım var. Ya. Bu. Mecburdu. Bir dakika, ben kendi kaleme kırdım ben. Ben dalıyım. Ben Mehmet'im. Ha. Atma be. Gol olmasın. Ya ne yapıyor ya? Atsa. Pardon, çok yaklaşık oldu. Biraz uzakta olsun değil mi? Hayya! Ben alacağım. Biraz da bekleyeceğim. Bakın adama nasıl attım. Adam bana uçtu, ben de attım. Hayır be. <laughs> Ya şurada dursun. Yok yok, orada durmasın. Devama basamam. Acaba kapatsa mı? dört eksi ne demek? seksen eksi verseymiştim. Pepi? Ya eski elmaslarımı özledim ya. Ya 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 ya. Aa, sanki altı dakika mı? Gün sonra gelecekmiş yakında. Efe yine bana sen. Hmm, eh. Doğru. Primo Punch. İstersen ekranı kapatabilirim. Yorumla yazın bir daha öyle yapmam. Bir dakika, hiç havalı olmamışım ama ya. Keşke saçlarımı tarasaymışım. Slak. Oh, amanı! Primo Punch, Primo Punch. Sakın onu yap, düşündüğümü yapma. Konuşurken gülmeyi unutuyorum. Gol atmış. Kim attı? Kendi kalelerini mi attı? He, görmez onlara. Anladım da ben onlara atamıyorum ki. İçimin o. Hayır. <laughs> Keşke orada İçimino'yu kullansaymışım. Yori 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 yori. Bom. Bom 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 bom. Ba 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 ba. Oh be.
Yumruk yumruk yumruk. <gasps> Yapma ya. Yapma be. Bomba. Gol attı. Kaç kaç. Bakayım oraya. Ay bakamıyorum he. Aa. İşi yapmışlar. Ne ara yaptılar ya? Efe ben seçsem karakter olmaz mı? Yok, korkuyorum ben bundan. <laughs> Bakın ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın ne? Arkadaşlar kanalıma <laughs> Poco çok iyiymiş ya. E, kapatmak için. Arkadaşlar. O, Ozişko. Üyeler de he bak bunlar benim arkadaşlarım. Ozan yani bak Efe'yi biliyorsunuz az önce oynuyorum zaten. Onlar benim sınıf arkadaşım. Ozişko ve Ozan. Ya ne ettim be? Neyse bir şey olmaz. Ağlamazsın değil mi? Ekran istersen kapatıp yuvarlak yapayım bir dahakine ya. Aa Efe benden iyi atıyormuş be. Ay oraya bir tane bile atmadım ya. Ben de o zaman Crow çıkartayım. Crow daha iyi. Zehir bırakıyor, adamı öldürüyor. Aa, teşekkür ederim. Teşekkür. Ya adamlar ya beni bırakın. Ananızı seviyorsanız ya. Oh be ya. Şu takımlar beni... Aa Poco iyiymiş ya. Uy, zehirli birisi var. <gasps> Poco gitti. Ben de çok yakınım abi ya. Olur mu hiç öyle? Videolarda yakın olmayın diyorsun. Diyorlar. Vallahi da diyorlarmış. Ben gittim. Eee, e diğer. Gelme. Gelme, etme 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 etme. Hop.
Ne? O ne be? Adam Leon ve Poco'yu nasıl? Ana! Adam bizi yendi. on sekiz mi? Bari iki kat olmasaydı. Olsaymış. Olmasaymış diyordum. Sohbet mi? Sohbet mi yaptık biz? Hani sohbet? Tamam tamam tamam. Sana söylemiyorum. O yirmi üç yapmış Efe. Böyle kalsın çünkü. Ya ya seçemiyorum ya. Şurada mı kalsa? E şöyle kalsa. Arkadaşlar size dokundum. Neyse ya ben seçeyim şunu. Bam bam. Sakın onu seçeyim deme. Seçti bile. Seçmedi. Bari saçımı düzelteyim. O gelene kadar. Ben te neden ters yapıyorum? Yok ben böyle seviyorum ya. Ingara rondara kingara kunda. Oo ben de buna vurayım. Pri pri pri. <laughs> Ben alacaktım da Efe aldı. Ya ne kadar yakışıksızım. Sen de korkmuyorum ben. Bum. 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 Hop. Hop. Ciro. Pam pam. Pam. Bizimkiler de mi? Gitti. Tamam bizimden birisi gitti zaten. <gasps> Gitme mi? Hop. Hop. Hala gidiyor ya, bu ne? Ay ben Crow'u sevdim valla. Crow almaz. Aa Efe gitmedi. Ben neden Efe'ye yardım etmedim ya? Bom bom bom. Ben aldım hepsini ya. Ya kimler öldüğünü göremiyorum ya. Canım çekiyor. Zehirci amcamız geldi. Ve gitti. Geldi gitti geldi. Adam gönderdik. Ağlama be. Bam. Ya bunlar çok güçlü olur ama. Bunun uçma özelliği var ya. Acayip fena ya.
Hop ben hallettim. Üstümle böyle <laughs> üstü gördünüz. on beş ve iki yüz geliyor. Korkutucu. Açayım mı? Açıyorum. Açıyorum. Açamadım. Karakter çıksaymış ya. İşte çıkacak gibi değil zaten. Şu Max. Yok yok yok, Max'i sevmiyorum. Eh. Primo Punch. Boş boş şeyler anlatıyor ya bu. Abi benim en sevdiğim karakter ne? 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 Leon değil, Crow. Bom. Samio. Furkan abim. Furkan abi sen bana hatırlatıyorsun. Teşekkür ederim. Ben alayım. Bim bim bim. Al bak. Kimde olduğumuz belli olmayacak. Oldu bile ya. Corona adı. Adı Corona. Hop. Ayağımı vuruyorum yere. Vurmuyorum vurmuyorum ya. Şaka şaka. Neye vurayım ben, deli miyim? Corona virüs. Corona virüs yenebilir diyorlar ya. Bam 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 bam. Ben deliyim. Açtım. Yolu açtım be. Primo ba. Efe de attı sanırım. At hadi Efe. Aa, donma zamanı mı ya? Donma. Anam ne yaptı? Donma. Donma zamanı değil. Hadi ya. Sekiz canlı adam. Hayır. Oh be. Öldürsene.
Aa. Hadi. Hadi ya. Adamlar pro ya. Pre pre. Bırakayım gitsin. Olur. <laughs> Tamam. Leon'un yüzü. Gerçek yüzü Leon'un. Arkadaşlar Corona yıldız oyuncu ya. Böyle bir şey ol. Veya El Primo'nun gerçek yüzü. Tabii. Hadi. Gitmem gerek yiyenceler. Vallahi girdin gittin ya. E bari. E neden gittin? Vallahi billahi. Başka var mı? on altı yapayım ya. Benim amacım artık on altı. Diyor ki kanalıma abone olun. Senin kanalın mı var? Koruyucu içirmem. Crowell Crow Leon. Kim yarar bilmiyorum ya. Efe ben geldim. Gitme. Gitme. Git git. Ben seni korurum. Bombastic. Ya ama ben bir Crow öldüremedim ya aman ya. Vuru vuru vuru. Vallahi billahi. Hatırlıyor musunuz? Bir tane videomda bak bu karakterler arkadaştı, üstüme üstüme geldiler. Efe on yedi. Efe nerede çıkmış? seksen iki bin olsaymış. Bom. Efe sen neden çıkıyorsun? Davet edilme oyuncu çevrim dışı oldu. Ha. E bari çevrim dışısını niye söylemiyorsun? beş yüze bir şey var mı? Alacağım ben, alacağım, alacağım. Sizin için yapıyorum biliyor musun? Binda baba. Bir kapı. E o zaman gitti yani. Bırakıp gitti. Neyse bay bay. Ben de kameramı kapatayım artık. Gitmiyor. Gitmiyor, gitmiyor. Gitmiyor. Gitsene. Gitti arkadaşlar. Zor zor götürdüm. Hmm. Pipi. Sisom. Mesela çift yaptım. Yaptım. Ben yapmadım ki, Efe yaptı.
Aslında yapmak zorundasın beraber oynamak istiyorsan. Aa, ilk defa Pam'le arkadaşım oluyor. Yok yok. Ee, seksen ikinci desek de olur. Bam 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 bam. Savaş var orada. Arkadaşlarınıza yardım etmeyi unutmayınız. <laughs> Garden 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 garden. Ya bari yanımıza da gelmeseydin. Yer değiştirilir mi hiç? Ben hallettim. E sen orada hala çekiyorsun, ben orada. Ha pardon, geliyorum. Bak harekete bak. otuz altmış değil. Vallahi açıyorum. on iki mi? Kim mi kim mi kim? Bam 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 bam. İyiymiş ya. Pem neymiş? Ben ben kurala tıklayacağım bir, bir iki dakika. Ya neden böyle bir şey yapıyor bu? Kır kır. Yok yok, Spike değil. Ne? Yok yok. Ben ne yapayım? Ne yapayım? Kalp seçeyim. Piper. Alpero. Cadir. Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olun. Bu kadar. Şaka yaptım ya. Durdurayım sadece videoyu. Baba baba. Baba. Hmm. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Baba baba baba. Ya. Bak onun arkadaş Mehmet doğacak. Oh be, gitti. Ben gittim vallahi, adam benim kötü olduğumu anlıyor. Hayır, deneme. Onu hiç yapma. Yaptı adam vallahi ya, biliyormuş. Atma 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 atma.
Ya ben kaldım ama ya. Korkuyorsan ağla be. Ben Hello people me me. Allah. O on bir. Tek işte yirmi dört mü? dokuz bin dokuz yüz elli yedi. Bakalım. Mega kutu az kaldı. Az kaldı, az kaldı. Video çekerek yapacağım onu. Durdurayım videoyu. Tamam mı? Arkadaşlar. Acayip ses tuttum. Yuppi dedi. Ama sevinçli. Sevinçli yani. <laughs> Shelly seçtim orada. Neden söylemedim? Yuppi deseydi keşke. Yapamıyorum ben. Bomba. İki de gelsin bakalım. Üç de gelsin bakalım. Baha baha baha. Bakalım. Oo son anda ya. Adam bir tane daha vuruyor. Ben neden takım arkadaşımı uh en azından onu kimmiş o? Lice. Bam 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 bam. Ya herkes şeyiyle iki kişi hallediyor. Ben niye yapamıyorum ya? Asket adı. Asket olacaktı. Masket. Bam. E sen nereye gidiyorsun? Kaçıyor mu? Adam zaten bana doğru geliyor. Sıfır mı? Yok yok ben he, onun sorunu sadece bu çözüyor. Bana ne oluyor? Durdurmayı seven Arkadaşlar, arkadaşlar bu videoyu izleyin. Bakın bana kim çıktı? Spor çıktı. Spor. Abi de gidiyor, kendi gidiyor ya. Savaşçısı. Her şeyde zaten bana bıraktın abi ya. Ha, ben seninle kaçamayacağım sanıyor ya. Bom bom bom. Uy bana niye atıyorsun ya? Hii, benim güzel arkadaşım gidiyor. Bom. Çıp çıp çıp. Çıp çıp çıp.
Hı. Aa, bana teşekkür ederim. Ya neden ben hep böyle çıkıyorum? Aa, ben onu yapabilirmişim, ben neden? Oh be, ona geliyor. On mu? Ona geliyor. <laughs> Tamam tamam seksen ikiye geliyor. Toku toku. Elmas dükkanında sabır kutulan yani kostümü ve başka şey almak için kullanır. Uy, bu ne ya? Hı. Hı? Ayarla. Arkadaşlar adımı değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi? Boğaz. Liderlik tablolarına bakacağım. Gel T R Kulüple savaşacağım. Savaşçı. Bende sekiz bit yok ki. Charlie. Vurr. Ne? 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 O, aa, Sport Osman Mert. Vut, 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 vut. Yok ki bende zaten. Vut, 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 vut. Hmm. Aa, kol yok ya. Aa, biraz da oradan mı tıklasam neyse. Ben bu karakterini seven, sevdim. Bak bakın çözdü işte. Jeton çıkartmayı çözdü, gördünüz. Kendi gözlerinizle gördünüz. İkimiz de siyah güllerdeniz. Bom bom. <laughs> Ya ben şeyle de üç vur, ay iki vuruşta bitiriyorum. Sen nasıl? Nasıl bununla da mı iki vuruş? Bunu test edeceğiz. Bom bom bom. Boşuna geldi. Sen niye boşuna sıkıyorsun? Mermini harcama sana. Bom bom bom. Atamadım ya. Bom bom. Ya duvardan vurdu bana. Bom. Ya benim anca dolsun öyle.
Adam kendini öldürmeye sevdi. <gasps> Aa, ikili vurduğu için ya. Kim? Batase bigomega. E durarak mı vurulur? E bir gideceksin yanına. Ancak bom bom bom. Hala ölmüyor ya. Ölsene. Oğlum sen ölmez misin? Oy. Dört tane çıktı. Çıktı. Güney Pro. Tamam tamam. Güney Pro, özür dilerim. Ferhat. Bom bom bom. No ya, ben onu başka bir şey için kullansaydım. Bari gitseydim yanına. Bak böyle olunca çözemiyor. Ben de videonun sonuna gelmek zorunda kalıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Böyle bir şeyle bitirmek istiyorum. Ve de böyle bir şeyle bitirmek istiyorum. Brawl Team'le. Neyse. Savaşlar. Tamam. Hadi bye bye.